Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı TESKİ tarafından yapılan yeni içme suyu ishali hattı törenle hizmete açıldı. Açılış programı öncesi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'la Trakya Türk T V ekranlarına özel röportaj gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Bugün e, bu açılış törenindeyiz. Bize önceden söylemek istedikleriniz var mı?
Bu arada tabii bu uzun zamandır beklenen bir hizmetti, çok arzu edilen bir hizmetti, gerekli bir hizmetti. Yaklaşık yirmi sekiz bin iki yüz metre bir yol, bir su hattını, Hayrabolu'nun Yörgüç'te, orada kuyularımız var bizim. Buradaki hem Çavuşköy'e hem oradan işte sanayiye ve bu bölgedeki yatırımcılara ve kırk üç tane köye hizmet edecek. Geçen dönem çok rahatsızlık, geçen yaz çok rahatsız, sıkıntı yaşandı burada. Şimdi yeni borularla, borular tamamen değişti. Düktür borular koyarak en son sistem. Güzel bir yatırım oldu ve bu bölgenin ciddi bir şekilde sorununu çözecek. Onun dışında devam eden bir projemiz daha var. O da bitirecek Allah kısmet ederse. Ee, Yörük'ten başlayıp Kırıkkale Evrenbey üzerinden buradan Malkara'ya giden bir beton asfalt yolumuz var. O da bayağı mesafe alındı. Onu bitireceğiz iki ay içerisinde. Bir de bu İsaçlı'da bir köprümüz var. O, bu, bu da çok rahatlayacak o konuda. Malkara hizmetlerimiz devam ediyor. Ama bu hizmet su en önemli hayattır diyoruz. Bu hizmetin Malkara'ya hayırlı olmasını diliyorum. Daha da hizmetlerimiz devam edecek.
İki hafta sonra bir açılışımız daha var. Biyolojik su arıtımı açılışı.
Tabii yirmi, yirmi tabii Şubat'ın yirmi birinde, yirmi sekizinde.
Evet. Bu
Onu da açacağız. O da o bölgede Tekirdağ'da iki tane bir arıtmamız vardı bizim, batı arıtma. Tekirdağ'ın büyük bir e, kısmının kanalizasyonu oraya gidiyordu. Geri kalan değirmen altından da Çorlu Sapağı'na kadar olan hattın da bütün kanalizasyonu doğu arıtmaya alacağız. Arı Tekirdağ'da Kumbağ'dan itibaren Çorlu'ya kadar, yani Çorlu dönemecine kadar hiçbir atık denize gitmemiş olacak. Tertemiz bir çevre hedefliyoruz.
bundan sonra bizi e, nasıl bir proje bekliyor?
Proje var tabii, ondan sonra da proje bitmez.
Projeleriniz
Ondan sonra buradaki Doğu arıtma şey otogarımız bitiyor. Çok güzel bir otogar oldu Süleyman Paşa'nın. Ondan sonra tabii ki en büyük hedefimiz Mart ayını gibi zamanda da şeye geçmek. E, kendi binamıza geçmek. Güzel bina oldu. Ondan sonra Çorlu otogarı var. Hizmetler devam ediyor.
belediyelerle alakalı Çorlu Belediyesi ile Süleymanpaşa Belediyesi'nin nüfusta çok yakın ama birbirlerine verilen e, ödenekler daha az. AK Parti'ye bir, C H P'ye üç denildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
E, o konuda gereken açıklamayı yaptık zaten. O, onun o bahsetmiş olduğu e, ödenek verilmiyor açıklamasının altına. E, bu ikinci dönem, yani Cumhuriyet Başkanı da başkan olduğu dönemden bugüne kadar geçen e, iki sene, iki buçuk sene civarında yapılan bütün yatırımları ilçe ilçe oraya koyduk. Orada görünen o ki Süleymanpaşa bir, bir, bir tık daha önde oluyor diğer ilçelere göre.